Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda 2021 mezun tayfa için önemli bazı hatırlatmalarda, bazı uyarılarda bulunmak istiyorum. Özellikle son 3-4 yıldır artarak işittiğimiz bir şey var arkadaşlar. Mezuna kaldım ama kurs merkezine gitmeyeceğim. Bunu son yıllarda daha fazla öğrenciden işitmeye başlamıştık. Fakat pandeminin de etkisiyle bu yıl daha fazla öğrencinin, daha fazla mezun öğrencinin böyle bir eğilimde olduğunu hepimiz görüyoruz. Hepiniz görüyorsunuz. Siz de belki bu videoyu izleyenler de pandemi olmasaydı bir kurs merkezine gidecektiniz. Bilmiyorum. Fakat bu yıl pandeminin de etkisiyle daha fazla öğrenci evde mezuna kalıp ders çalışma gayreti içinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat burada bir tehlike var arkadaşlar. Geçen yıllardaki işittiğimiz şey bu yılla aynı olmasına karşın psikoloji farklı. Öğrenci profili biraz daha farklı ve sonuç acaba istediğimiz gibi olabilecek mi? Çünkü parametreler, dinamikler değişti arkadaşlar. 2021 mezun tayfa için söylüyorum. Eğer evdeysen ve evde çalışmalarından verim alabiliyorsan, ders çalışma düzenini kurduysan, düzenini oturttuysan herhangi bir sorun yok. Netlerin de artıyorsa ne ala. Fakat hocam ben mezuna kaldım ve evde ders çalışmak istiyordum. 2 aydır da doğru düzgün ders çalışamıyorum. Günlük 2-3 saatin üzerine çıkamıyorum ya da 4 saatin üzerine çıkamıyorum diyorsan işte bahsettiğim tehlike bu arkadaşlar. Ya da hocam çalışıyorum ama netlerim artmıyor. Hocam çalışıyorum ama düzensiz çalışıyorum. Hocam çalışıyorum ama verim alamıyorum. Hocam çalışıyorum ama kendime güvenmiyorum. Eğer bunları düşünüyorsanız, bunlardan bir ya da birkaçını düşünüyorsanız hakikaten sizin için bir tehlike olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi düzenini kurmuş, düzenini oluşturmuş ve her gün üzerine koyan öğrenciler, her gün çalışmalarına bir yenisini ekleyen, üzerine yeni şeyler öğrenen, netlerinin arttığını fark eden öğrenciler için bu söylediklerim geçerli değil zaten. Onlar çalışmalarına devam edebilir. Tabii ki de onlar da takılabilir bazı noktalarda, bazı yerlerde halledemeyecekleri konular da olabilir. Onlar apayrı. Ama dediğim gibi mezuna kalıp evde ders çalışma isteyen öğrencilerin bir kısmının bu sorunu yaşadığını biliyorum arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Hocam ben evdeyim ve ders çalışamıyorum. Kurs merkezine de gitmek istemiyorum çünkü kaydolduğum zaman 1-2 ay sonra kapanabilir. Paramı geri alamayabilirim vesaire vesaire kaygılarınız var. Haklısınız. Arkadaşlar sanal dershane alabilirsiniz. Eğer online'dan gitmek isterseniz yine evde bulunursunuz. Online bir dershane satın alabilirsiniz. Herhangi bir dershane, bir sürü pandeminin de etkisiyle biliyorsunuz online dershanecilik türemeye başladı yeni yeni. Ya da bir eğitim koçuyla, bir öğrenci koçuyla çalışabilirsiniz. Size destek olması açısından, size plan program konusunda yardım etmesi açısından ya da ders çalışma alışkanlığınızı oturtması açısından bir eğitim koçuyla da çalışabilirsiniz.
Yani yalnız başına sen bu işi yürütebilecek misin? Ekim ayındayız. Sen bu videoyu belki Kasım'da izleyeceksin. Belki Aralık'ta, çok önemli değil. Bir ay öncesinde bile olsa takviye alman gerekebilir. Eğer ihtiyacın var ise bunu lütfen erteleme. Hocam ben evdeyim, düzeneğimi kurdum, istediğim zaman da başlarım diyorsan bir an önce başla. Çünkü çok fazla öğrenci arkadaşlar maalesef ki erteliyor. Çalışmayı erteliyor. Sınava daha çok fazla varmış gibi çalışmayı geciktiriyor ve maalesef sonucu bu şekilde arkadaşlar, pek güzel alamayabiliriz. Evet, 2021 tayfa. Eğer bu söylediklerimin bir ya da birkaçını hissediyorsan, bunları yaşıyorsan, tecrübe ediyorsan ya da ettiysen hemen bir arayışa gir. Hemen acilen bir arayışa gir. Çünkü senin bir hayatın var ve şu an vereceğin karar gelecekteki yaşayacağın hayatı, gelecekteki eğitim hayatını, üniversiteni, belki daha farklı şeyleri etkileyeceğini bil. Olumlu ya da olumsuz açıdan mutlaka artısı eksisi vereceğin doğru karar etkileyecektir. Eğer sen böyle bir sorun yaşıyorsan karar vermemek de yine dediğim gibi zaman kaybı olabilir ve senin aleyhine zamanını işlediğini lütfen unutma. Ayrıca 2021 mezun tayfanın içerisinde ders çalışma alışkanlığı oluşturmuş ve herhangi bir sorun yaşamadan verimli bir şekilde çalışan öğrenciler de mutlaka alta yorumlarını yazsınlar. Tavsiyelerini, tecrübelerini mutlaka aktarsınlar. Nasıl ilerliyorlar, nasıl çalışıyorlar, motivasyonlarını nasıl güçlü tutuyorlar? Bunlar hakkında yorumlar kısmında siz de kendi tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz. 2021 yks adayları bu yıl gerçekten çok fazla öğrenci evde çalışıyor. Çok fazla öğrenci hem evde ders çalışmak zorunda kaldı hem de bazıları bireysel istekten dolayı pandeminin de etkisiyle tabii ki de böyle bir yola girdi. Ama gerçekten rasyonel bir karar mı? Doğru bir tercih mi? Evde tek başına çalışmanın sana zararı var mı ya da yok mu? Bunları muhasebesini yaparak bir karar verelim, tamam mı? Sizin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.